E, yedinci farzı sayıyoruz inşallah. Helalden pak libas giymek. Helalden pak libas. Ne demek? Helal zaten biliyorsunuz haram olmayan, Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu şey nedir? Helal olandır. Pak ne demek? Temiz. Temizin birçok anlamı var. İçine kötülük bulaşmayan, haram bulaşmayan, yanlış bulaşmayan bir sürü anlam sayabiliriz. Pak. Libas, elbise. Yani helalinden giyinmek. elli dört farz. Allah Allah bak, helal giyinmek bile farz. Ama işte bu pak giyinmekten maksat nedir kardeşim? Pis elbiseyle namaz olur mu? Olmaz. Bir sürü, aslında burada bir sürü ders var da biz genelde şimdi burada kıyafet üzerinden konuşuyoruz. Yoksa bu yedinci şeyden çıkamayız. yedinci elli dört farzın içinden çıkamayız. Helalinden temiz elbise giymek. Elbette bak şimdi elbet hepimiz Müslümanız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize her zaman ne öğretti? Temizliği. Baktı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelerden birinin kıyafetinin üzerinde böyle biraz leke var. Dedi ki bak ne kadar güzel söylüyor. Senin dedi yanında hiç bu kiri temizleyecek kadar hiç su da mı yok? Allah Allah. Yani şunu temizleyecek kadar su da mı yok yanında? Temizle şunu dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam temiz giyinirdi. Temiz giyinmeyi hep bize aşıladı. İmam-ı Azam biliyorsunuz rahmetullahi. Rabbim şefaaten nail etsin amin. İmam-ı Azam namaz cübbesi sadece bin dinardı. Allah Allah. Ne demek ya? Bak ne kadar Allah Celle Celaluhu huzuruna çıkacak temiz. Temiz giymek lazım. Şimdi bu kılık kıyafet mevzusunda arkadaşlar biz her zaman ne diyoruz? Müslüman adam temiz olacak. Niye? Örnek. Her zaman şunu söylüyorum. Ben şimdi buraya kürsüye çıkıyorum. Üstüm başım yırtık, dağınık, pis, pasaklı olsa tabii seyircilerin birilerinin hoşuna gider. İşte hoca dediğin böyle olur. Yani yırtık mırtık birini görünce hoca dediğin böyle olur diyorlar. Ya hiç demiyor ki sen Müslümanlığı temsil ediyorsun. Sen temiz olacaksın, sen düzgün giyineceksin, insanların örnek olacaksın demiyorlar. Bunlar üstü başı yeni hoca görünce saldırıyorlar. Ne değişik kafa. Bir tane neyse ismini anmıyorum. Bir tane lüzumsuz biri vardı mesela. İşte garibanların hocası diyorlardı. Neymiş? Üstü başı yırtıkmış. Ya ne alakası var kardeşim? Tam fakirse bir şey demiyorum. Ama imkanı olduğunda da almıyorsa, kendini gariban, fakir göstermek istiyorsa münafıktır. Şimdi helalinden temiz giyinmek. Arkadaşlar Müslüman erkeğin kıyafeti nasıl olacaktı? Şal var. Ben şimdi kot pantolon giyen gavur ol dedim mi? Demedim. Ama sünnet olan nedir? Şal var. Gömlek, bol gömlek, takke, sakal, cübbe, kisve bu. Ama diyelim ki oldu kot giydi, gömlek ya dar gömlek giydi. Bu adama gavur diyemez ama üstü başı İslam'a uygun değil. Caiz değil kardeşim. Hanım kardeşler nasıl giyinecek? Hanım kardeşlere çarşaf giyecek. Ama maalesef şu ülkede Birileri, ya bak arkadaşlar ben zamanla bununla alakalı çok sohbet yaptım. Şu anda milyonlarca takipçisi olan bir sayfa var. Herkesin böyle pohpohladığı. O sayfanın başındaki herif utanmaz. Diyor ki yani çarşaf mı pardüse mi diye bana soracak olursanız ben pardüse derim ya diyor. Bak bak hiç utanması da yok ha. Sorsan ehli sünnet der. Bir kendine ehli sünnet diyen bir adam hayatta hiçbir şekilde çarşaf mı pardüse mi sorusuna pardüse karşısına getiremez bile ya. Çarşaf abi Allah'ın emri ya. Nereden biliyorsun? Aa, ayet var, hadis-i şerif var. Hadis-i şerifte ne geçer? Çarşaf ayeti indikten sonra diyor Medine'de diyor, tabiri bu şekilde geçer. Aynı diyor kadınlar kara kargalar gibi geziyordu. Burada benzetme var. Kara kargalar gibi. Ne demek oldu? Çarşaf siyah çarşaf. Bak rengi de ortada, hadis-i şerif var. Tamam. Hanım abla çarşaf giymedi, gavur mu oldu? Hayır. Bir kadın, yanlış anlaşılmasın burası. Bir kadın çırılçıplak gezse de kimse ona kafir oldu diyemez. Diyemez asla. He derse ki bu benim yaptığım normal derse o zaman sıkıntı. Kadınlar kıyafetine nasıl dikkat edecek? Ha diyelim tam çarşaf giymedi. Allah nasip etsin. Amin. Amin. Bol ferace. Kurtarır bol ferace. Vücut hatları belli olmayacak. Vücut hatları belli olmayacak. Niye kardeşim? Erkekte de kadında da nefis var. Nefis ne der adama? Bak der. Bak, bak, bak. Senin vücut hattın belli olmazsa Allah muhafaza edeyim karşıdaki baktı. Herhangi bir sıkıntı olur mu? Olmaz. E çünkü kardeşim vücut hattı belli olmaz. Ama bir hanım kardeş vücut hatları belli edecek şekilde giyinirse olmaz. Erkek de giyinemez. Bir erkek de vücut hatları Allah muhafaza bir tarafları belli olacak şekilde daracık şekilde giyemez. Geçen burada sohbette ne anlattık? Erkek dar kot giydiği zaman dar içine işte boxer mı diyorlar ne diyorlarsa bilim adamları ne diyor? Raculiyete zararı var diyor. Dar. Bol giyeceksin. Sünnet. Erkek de bol giyecek. Şalvar, cübbe. E haram mı? Kot giydik gavur mu olduk? Hayır, bir daha söylüyorum. Sana gavur olun demedik ama sen sünnete muhalifsin kardeşim. Sünnete muhalif. Bak şimdi bugün bir kardeşim bir şey söyledi. Onunla alakalı uzun bir sohbet yapacağım. Arada çatayım. Bu Diyanet'in mesela resmi binaları var mesela. O binalarda mesela Müslümanlara, bak Müslümanlara diyorum, hocalara, yetkililere Diyanet şalvar giyindirmiyor, sakal bıraktırmıyor ya. Bu nasıl Diyanet ya? Onlara uzun uzun bir video yapacağım. Hiç merak etmesinler. Ben Diyanet'e en kısa zamanda güzel bir video yapacağım. Hiç merak etmesinler. Ama buradaki mevzu şu kardeşim. Bir daha söylüyorum. Sen la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorsan yolun Muhammedur Resulullah ne demek? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın elçisi diyorsan Estaizu billah bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubakum. Vallahu gafurur rahim. Eğer ayetine iman etsen, zaten iman etmezsen gavur olursun. İman ettik hepimiz elhamdülillah. Tamam.
E Habibim sana benzesinler. Hani? Hani benziyorsun abi? İcraat sıfır. Lafta herkes maşallah. Herkes Hazreti Ebubekir. Lafa geldiği zaman. Herkes. Tabii. İcraatta herkes Ebu Cehil abi. Kusura bakmayacaksın yani. Ben açık konuşuyorum. Günahkar olabilirsin. Tam hepimiz günahkarız. Aramızda evliya var mı? Yok. Ama biz kılığımızı, kıyafetimizi benzetmek zorundayız. Helalinden pak temiz. Libas, elbise. Kadınlar, bir daha söylüyorum, çarşaf giyecek. Ha, giymedik gavur mu oldu? Bir daha söylüyorum. Gavur oldu demiyoruz ama usulü, erkanı budur. Kadın çarşaf giyecek, erkek bol giyecek, şalvar giyecek, cübbe giyecek, takke takacak, sarık saracak. Olması gereken bu. Zorla mı? Değil. Yarın bir gün mahşer meydana çıktığın zaman en azından ya Rabbi bozuktuk, günahkardık ama kendimizi Allah Resulüne benzetmeye çalıştık. Yani ya Rabbi belki buradan bir kurtarırız be ya Rabbi ya. Ama münafıklık için bunu yapmayız herhalde değil mi? Aramızda bu yoktur yani. Elhamdülillah. Ya Rabbi günahkarız, bozukuz ama en azından belki belki kurtarırız. Belki. Bir umudumuz var yani. Hiçbir amelime güvenmiyorum ama Allah'ın düşmanlarına düşmanlığım var. Bu da Allah'ın düşmanlarına düşmanlığımın simgesidir. Bu ne kardeşim, o kes sakalı kardeşim, bu ne ya? Gencecik adamsın diyor mesela. Bana demiyor da size diyor şimdi bana. <laughs> Bana. Neyse biz de elhamdülillah gencecik adamız kardeşim. Daha maşallah. Elhamdülillah şu anda otuz sekiziz yani. Elhamdülillah Allah razı olsun. Daha fazla maşallah demeyin oğlum, buraya A dokuza çevirdiniz iki dakikada. Neyse. Helalinden temiz, Rabbim cümlemize helalinden temiz, pak elbiseler giymeyi nasip etsin. Amin. Amin. Helalinden elbise giyen cennette de cennet libaslarından giyecek. Rabbim cümlemize nasip etsin. Amin. Amin. Evet.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.